Perviz Alemdar Production təqdim edir.
Sadi Paşa işini duydum. Kimin üstüne kalacak?
Örgütün.
Örgüt soyut bir şey.
Sana linç edilecek adam mı lazım? Muro.
Efendim, helikopterle Ankara'ya gideceklermiş.
Helikopterin ineceği noktayı da bildirsinler. Çocuklara söyle helikopteri aşağı indirecek bir şey getirsinler.
J211 hayatta ama.
Fark etmez. Onu da öldürürüz. Yukarıdan aşağıya yok etmeye devam edeceğiz.
İkinizin de İstanbul'da kalmasını istiyorum. İskender'i ben dönmeden bulun ki ona hak ettiği dersi verelim.
Kurtlar Vadisi Pusu yeni bölümüyle kendi gününde, kendi saatinde Show TV'de.